Seçim günü muhalif. Aha şu şu. Bak.
Ya bugün en önemli seçimlerimizden bir tanesini yapıyoruz. Ee, sabahleyin işe gittim, geldim. Eşimle birlikte oy kullanmaya gittim.
Şu aynada kendinizi izleyin biraz.
Sanki biraz daha ümitli gibiyiz bu sene. Bir tık daha e, ümitli gibiyiz ve eşim de zaten e, oylarımızı saymaya gitti.
Keşke bunu yerel seçimlerde de yapsalardı.
Oylarımızı verdiğim sandığa. Gelecek biraz sonra. Yemek hazırlıyorum. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Burada kimin çıktığını biliyorsun dedi. <laughs> AK Parti. Yeni Sahra. Bu son seçim bir kere herhalde e, ilk kez sanki karşılarında bu kadar güçlü bir aday durduğunu gördüğüm için bir ümitlendim. Sanki bu sefer biraz daha ümitliyiz gibi. Artık bir de ümide ihtiyacımız var artık. Bunu da kaybedersek e, biraz daha toparlanmamız zor olacak diye düşünüyorum. Bir kere şöyle bir derin bir oh çekeceğim. E, eminim ki çok daha özgür hissedeceğim. Ama ikinci seçime kalırsa e, ümidimin daha artacağını düşünüyorum. E, muhalifim aslında kötünün iyisini seçecek olursam e, bence e, şu anda İnce çok daha e, akıllı giden e, bir durumda. Yani onların daha özgür bir ortamda yaşamasını istiyorum. Daha aydınlık e, bir ortamda
<laughs> Evin karşısına Erdoğan posteri asılması. <laughs> Her sabah buna uyanıyorsun.
yaşamalarını istiyorum. Din eğitimlerini ben verebilirim. Bunu okulda dayatmalarını istemiyorum. Seçimlerin sonuçları için heyecanlıyım. Aslında aklımı sabahtan beri başka yerlere e, göndermeye çalışıyorum. Yani düşünmemeye çalışıyorum ama artık e, çok az kaldı. Açıklanacak.
İnsanlar herkes tipine göre kodladığı için sıkıntı zaten orada. Biz ailecek gayet orucunu tutan, hemen hemen e, kaçırdığım cuma sayısı sayılıdır mesela. Git, namazımıza gideriz, orucumuzu tutarız. Ama bununla birlikte, eşimle birlikte fırsat bulduğumuz, <laughs> ekonomimiz el verdiği sürece hani cumartesi günü çıkıp eğlenmeyi, müzik dinlemeyi de seven insanlarız. Çocuklarımız işte elimizden geldiği kadar bir müzik aleti çalsın, ne bileyim e, jimnastikle, baleyle uğraşsın diye bir kaygımız var.
Olmaz.
Ki bence olması gereken de bu zaten. Biz e, kendimizi böyle, ha, bu muhafazakarlıksa evet muhafazakarlık. Ha, bu iktidarla ilgili sıkıntı hangi noktada doğdu dediğin zaman şu noktada doğdu. Doğrularına eyvallah deyip de yanlışlarını eleştiren insanlara aa sen hainsin, sen teröristsin muhabbeti başladığı anda zaten ipler kopmaya başladı.
Yüzde üç nokta sıfır dokuz açılan sandık diye ilk bilgileri gönderdi. Kamuoyuyla paylaşılmayan bilgiler.
İnce geldiği zaman sanki çok mu iyi bir adam olacak diye bir söylem var ya. Ya bizim öyle bir derdimiz yok zaten. Biz tutup da Muharrem İnce'ye biat edecek adamlar değiliz ki. Muharrem İnce seçilir. Bir yıl o da çok güzel bir cumhurbaşkanı olur. Bir yıl sonra o da sapıtmaya başlar. E sapıttığı zaman biz ona da muhalif olacağız.
Ha.
Diyeceğiz ki baba sen ne yapıyorsun? Hayırdır diyeceğiz. Biz seni bunun için mi seçtik diyeceğiz. Hani insanlar anlatamadığımız bu.
İyi.
Sıkıntı ne biliyor musun abi?
Sıkıntılarından birinde.
Olay şu. Devletin ajansının açıklaması şu sol taraf abi. Adil Seçim Platformu'nun açıkladığı kırk sekiz otuz on bir. Şimdi böyle olunca insan aklında haliyle bir soru işareti oluyor. Şimdi ben ne yapacağım abi? Ee, okula gideceğim. Tüm sandıkların sonuçlarının fotoğraflarını çekeceğim. Hem ben hem arkadaşlar bunları akşamları karşılaştıracağız, edeceğiz. Ondan sonra da bir de bakacağız. Devletin ajansının verdiği rakamlar mı doğru? Yoksa bağımsız ajansların verdiği rakamlar mı doğru?
Ya o ajanslar çok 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 önemli. Yerel seçimlerde çok iyi çalıştı ama genel seçimlerde sıçmaması lazım ya. Her şey ona bağlı çünkü. Sen onu kontrol etmeyi bıraktığın zaman oynuyor orada. Bir sıfır ya sağa geçiyor falan.
Muharrem İnce'nin oyu yüzde kırk üç nokta elli beş, e, A K P'nin adayın oyu yüzde kırk dört nokta doksan beş. Anadolu Ajansı'nın açıkladığı verilerin ne kadar uyumsuz ve Türkiye gerçekliğiyle örtüşmediğini gösteriyor.
Onurcan yapma kanka.
Oo süpermiş ya. Sonuna kadar.
Ya yapma, tatsızlık çıkıyor ya.
Hoş geldin.
İyi ya.
İyi mi?
Bizim mahallede bir şeyler değil, bir şeyler değişmiş, bir şeyler değişmiş.
İyi yönde.
İyi yönde ha.
Yemeği.
Yüzde otuz diyelim ona. Onda da yükseliş var.
Bunlar neyi kutluyorlar peki?
Görünüyor. Onlarda da yükseliş var. Yani her ikisi de e, yüzde
Yapmadılar bir psikoloji.
Bence bu seçimin kaybedeni A K P
Chat. Abi kendinize geleceğiniz mi ya? Onurcan sen de yapma abi ne olur. otuz bir arkadaşlar, otuz bir. otuz bir. otuz otuz bir otuz bir otuz bir. Abi otuz bir arkadaşlar. Huhu millet. otuz bir. Hı hı. otuz bir. Çok iyi. Bu. Bu. Bu.
Oldu.
Ama öyle gözükmüyor. yüzde elli dört gözüküyor. Sanki ikinci şeye bile kalmayacağız gibi gözüküyor.
Yok. Kazanan da M H P oldu işte.
Ee, yeni yönetim sistemimiz ülkemize, milletimize e, hayırlı olsun.
Çok komik ya. Gerçekten komik.
Oğlum çok kötü ya. Çok acı anasını <laughs> satayım şuna bak. Of. Yani gülüyoruz ama içim yanıyor. Böyle millet seviniyor falan. Balkonda elde telefon.
Daha sonuçlar ortaya çıkmadan insanların böyle seviniyor olmaları da başka bir tuhaflık. Yazık yazık. Gerçekten yazık.
Gel. Vallahi hiç istemiyorum yani. Murat'cığım kusura bakma. <laughs>
Seçim gecesi agalarla olur gibi. Allah muhafaza.
Evet.
Manipüle edilmiş verilere aldanmayıp açıklayacağımız sonuçları beklemenizi rica ediyoruz.
Yani iki saattir Erdoğan sürekli düşüyor. Başka kimse yükselmiyor. Yani valla sanki o kadar yavaş düşüyor ki Erdoğan artık bu saatte yüzde doksan açılmış. Ee, bu akşamdan tekrar Cumhurbaşkanı ilan ederlerse şaşırmayacağım ama maalesef inanılmaz sinirlendim yani. Dur bakalım. Çay koyayım ben.
Ee, yeni iktidar, yani hem Cumhurbaşkanı hem milletvekili
Şu, şu duruma bakılırsa on ikiyi bulacak.
kalmalı. Buradan neyi
Bu saatten sonra galibiyet zor. İkinci tura kaldığı zaman galibiyet aslında. Adamlar psikolojik savaşı iyi biliyorlar abi.
Bir önceki basın toplantısında da söyledik. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmıştır. Gözüken tablo bu. Bu süreç Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalacağını büyük olasılıkla gösteriyor.
Şey bundan sonra yakacaksın güleceksin. Ne yapacaksın? Çekeceksin güleceksin.
Ülkemiz demokrasisinin bu büyük gücüne zarar vermeyeceğini ümit ediyorum.
Allah korusun Batuhan.
Aa, bu bacak sallama olayı muhalif hastalığıymış demek ki.
Ümidim çok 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 azaldı. Yani
Bende de çok var. Benim bacağım durmuyor. Sürekli pıtı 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 sallarım öyle. Geçen fark ettim, Sedat'ta da var. Bu demek ki öyle bir şey. <laughs> Herkeste var.
Yani hani bundan önceki seçimlerde de e, ümidim azalmıştı. Ama şimdi bu sefer böyle biraz daha hareketli gibiydim. E, bu toplumun biraz daha düzeleceğine. Bence düzeldik ama işte bir şekilde işte sandıkta gene kazandılar. E, ama o sandığın nasıl sandık olduğu çok önemli tabii. O yüzden moralim bozuldu. Fakat yarın iş var, hayat bir şekilde devam ediyor. Ee,
Şimdi e, bavulumu toplayıp şişme botumu şişirip denizlere açılma zamanı.
kendimizi kendimiz kurtaracağız yani. Yarın da güneş doğacak. Ee, olanla idare etmeye çalışacağız. Belki uyuyup uyanırsam her şey değişir, bilmiyorum. Ama şu anda gerçekten sadece gözlerimi kapatıp her şeyi kapatmayı planlıyorum. İyi geceler.
Ah, ah.
Sanki hala seçim bitmemiş gibi bir durum var ya.
Fakir, umut fakirin ekmeği abi.
Bilmiyorum ya, bu ülke daha güzelini hak ediyor. En azından daha hani sekiz Temmuz'da Tayyip Erdoğan çıksa bu kadar şey yapmazdım, tuhafıma gitmezdi de. Türkiye gibi bir ülkede ekonomi bu kadar kötüye gitmişken ilk turda aynı adamların kazanıyor olması beni şaşırttı açıkçası.
Insomniac hoş geldin abi, eyvallah.
Hani her şey yolunda olur. Biz muhalifiz diye şey, hani hayata bakış açımız farklı diye biz kaybederiz.
Esneme kız Allah.
O farklı bir şey. Ama ekonomi bu kadar kötü, yurt dışındaki ülkenin prestiji bu kadar kötü, her şey bu kadar kötüyken
O artık daha kötü. <laughs> Maalesef.
iktidarın desteklediği bir kişi tekrar hani ilk turda geliyorsa bir yerde bir yanlış yapıyoruz da nerede ne yanlış yapıyoruz bilmiyorum. Hadi bakalım. I love you more too. Night night.
<laughs> Yer valla şişme botta üç kişilik boş yer var arkadaşlar. Yani ama ya beklenmeyen bir durum olur, çok ters köşe olur ya da bambaşka bir şey olur falan. üç kişilik yer var. Adınızı listeye Discord'dan yazdırırsınız, gelirsiniz.
Alo.
Eriksen iyileşmiş, iyi geçmiş olsun.
Yok yok. Açıklama istiyorum ya. Vallahi bir açıklama istiyorum yani.
Bir açıklama gelir.
İnce dört puan öndeyiz demiş. Neye istinaden demiş. Sıkıntılı olan kısmı şey kısmı hani bir açıklama gelmiyor olması. İşte milletvekilleri de partinin önünde gelenleri de falan filan. Bakıyorum bir tanesi üç saattir hiçbir şey atmamış. Bir tanesi iki saattir hiçbir şey atmamış.
O ara şey çıkmıştı bir de o gece. Abi İnce kaçırılmış. Birileri mit almış amına koyayım İnce'yi sıra siyah transporterla götürmüşler bir yerlere abi falan. Bir şey diyor işte İnce sarhoşmuş, o yüzden ekrana çıkmıyormuş. Tehdit edilmiş. Ailesiyle tehdit edildiği için <laughs> çıkıp açıklama yapamamış. <gasps> Neler neler ya. Millet kafayı yemişti amına kodumun komplocuları.
Bu sessizlik de yorucu yani. Bir ses çıkartsalar, bir ses verseler iyi olacak yani. Abi Avrupa'da bence hiç seçim zamanı denk gelmedim. O kadar gidip geldim ama muhtemelen insanlar oylarını veriyorlardır. Evine gidip yatıyordur abi. Sabah da kalkıp aa kim kazanmış bir bakayım deyip bakıyorlardır seçim sonuçlarına. Böyle bizim gibi yok Y S K'nın önünde beklemeler, lan acaba ne oldular, ne bittiler falan. Oylar bilmiyorum ya, çok saçma bir ülke olduk. Yemin ediyorum çok saçma olduk. Hani sinirlerim geriliyor.
Tamam gideriz arkadaşlar.
Düşün, bir açıklama yapılmıyor ama mahallede birileri silah atarak kutlama yapıyor yani hani.
Gideceğiz zaten. Dur.
Hayır abi şey, seçim dediğin şey çok basit bir şey olması lazım. İşte abi seçenekleriniz bunlar. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Eyvallah şunu seçtik. Eyvallah abi bitti olay. Abi yok oy çalındı mı çalınmadı mı, kim kim manipüle ediyor, ne oluyor ne bitiyor. Ülkeye yazık ya. Yazık. Yazık. O kadar gelişmemişiz yani. Şu an için anladığım o ki ülke olarak daha gelişmemişiz yani. Pro
Çok üzüldü lan.
ufukta gözükmüyor.
Pekmans yirmi beş kişiye abonelik hediye ediyor.
Muharrem İnce'nin atacağı bir tweet Pro'yu yaktırabilir.
Eyvallah canım benim. Çok sağ ol.
Veya atacağı başka bir tweet
Öpüyorum Pekmans'cığım, baş tacısın. Eyvallah.
bir anda bizi başka bir noktaya da götürebilir. Az önce söylediğimiz olay vardı ya, taraflardan birinin havlu atması. Taraflardan biri havluyu attığına göre olay bitmiş. Geçmiş olsun. Erdoğan'ın kazandığını kabul ediyorum demiş.
Adam kazandı.
Adil bir seçim değildi ama adam kazandı demiş. Şu noktadan sonra bizim diyecek zaten bir şeyimiz yok abi. Meclis aritmatiği diye bir şey var. O da birazcık karıştı. Bilmiyorum ya. Kötü günler bizi bekliyor.
İnşallah iyilerini hep beraber bekliyoruz. İyi günler gelecek. Umudunuzu kaybetmeyin efendim. Yaklaşık